Evet, değerli gençler, hepinize merhaba. Bugünkü videomuz sınavdan önce neler yapmalıyız, sınav anında nelere dikkat etmeliyiz, bunun hakkında bir bilgilendirme videosu olacak. Gördüğünüz gibi size bir prova şeklinde bir masa hazırladım. Burada 2022 sınavının sayısal kısmını çıkarttırmıştım ben kendim sorularını kontrol edeyim diye. Bu da videoda benim işime yaramış oldu. Biz öncelikle şu gördüğünüz masayla sınav anında karşılaşacağız. Yani önümüzde bir kitapçık, bir optik form, tabii ki bizim yanımızda götürdüğümüz kalemlerimiz, silgimiz, kalem tıraşımız, suyumuz, gerekirse peçetemiz ve en en önemlisi sınava girebilmek için TC kimlik kartımız ve giriş belgemiz yanımızda olmalı. Videonun başında buna bir vurgu yapayım. Daha sonrasında zaten tekrar tekrar söylemiş olacağım. Hatırlatmam gereken şey, videoyu ben şu an bugün Perşembe, yarın Cuma, Cumartesi ve pazar günü zaten sınavınız var. Eğer hala giriş belgesini okul müdürlüğünden temin etmemiş olan varsa yarın itibariyle, yani cuma günü itibariyle giriş belgenizi okuldan temin etmeniz gerekiyor. Giriş belgesi olmadan sınava girmeniz mümkün değil. Bakın kırmızıyla yazdım. Kimlik kartınız ve giriş belgeniz olmadan sizi sınav binasına sokmazlar. Şimdi bakalım başka neler yapmalıyız biz bu konuyla alakalı. Önce biz bir sınavın genel çerçevesini konuşalım. Sınav nedir? Neyle karşılaşacağım? Tamam, ben bir kitapçıkla karşılaşacağım ama kitapçıkta neyle karşılaşacağım? Ne kadar süre veriliyor bana? Ki zaten kitapçığın üzerinde de yazar. Geldiğinizde burada gördüğünüz gibi. Bu tamamen bir örnektir. Bunun 2025 versiyonuyla karşılaşacaksınız. Sınavımız iki oturumdan oluşuyor biliyorsunuz. Sabahları, yani sabah 9.30'da sözel oturuma, saat 11.30'da sayısal oturuma gireceğinizi unutmayın. Tamam, sınava başlama saati 9.30. Peki ben kaçta sınav binasında olmalıyım derseniz en geç, bakın en geç diyorum, saat 9'da sınav binasında hazır bulunmanız gerekiyor. Çünkü giriş için muhtemelen bir üst aramasına maruz kalacaksınız. Üstümüzü neden arayacaklar? Kopya girişiminde bulunabileceğiniz herhangi bir materyali sınav binasına girdirmemeniz için. Ders notu olabilir, küpe, yüzük, bilezik gibi şeyler olabilir. Teknolojik aletler, telefon, tablet, akıllı saat olabilir. Kulaklık, artık herhangi başka bir teknolojik alet. Sağlık materyalleri dışında hani böyle işitme cihazıdır gibi gibi şeyler. Zaten bunlar 2025 LGS sınav kılavuzunda yazar gençler. Size tavsiyem sınavdan önceki gün, yani en geç cumartesi günü, hatta şu an bu video bittikten sonra açın ve sınav kılavuzunu okuyun. Üşenmeyin ve okuyun. Sizden neler bekleniyor sınava girerken? Bunları benim anlatımımdan ziyade kendiniz de okuyarak hazırlık yapmanız gerçekten çok önemli. Çünkü son ana bırakılan her şey sizi strese sokacaktır.
Zaten sınavın kendi başına bir stres olduğunu biliyoruz. Ekstra yaşayacağımız herhangi bir aksaklık ekstra bizi sınav anında sıkıntıya düşürecektir. Zaten siz sıkıntıya düşmeyin diye çektiğim bu video dilerim ki size faydalı olur. Evet, şimdi dedik ya sınavı bir tanıyalım. Sözel oturumda hangi derslerle karşılaşacağız? Türkçe, İnkılap, Din ve İngilizce. Toplamda 50 sorumuz olacak. 75 dakika süremiz olacak. 9.30'da başlayacak. 10.30, 10.45 gibi sözel oturumumuz bitmiş olacak. 10.45 gibi bittikten sonra sayısal oturuma geçeceksiniz tabii ki. Arada bir böyle atıştırmalık, muhtemelen yemek yemek için kısa bir vaktiniz olacak. O yüzden yemeğinizi yedikten sonra hemen sayısal oturum için hazırlık yapmaya başlayacaksınız. Peki sözel oturum bittikten sonra sayısal oturuma geçerken ne yapmayalım öğretmenim? Sınav muhabbeti yapmayın arkadaşlar. Neden? Moraliniz bozulmasın diye. Sınavınız iyi geçmiş bile olsa beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz sözler duyarsanız sayısal oturuma düşük bir moralle girme riskini göze almayın. Umarım, dilerim ki zaten sınavınız iyi geçer ama lütfen bunu ya sayısal oturum da bittikten sonraya ya da dilerseniz sonuçlar açıklandıktan sonra ileriki günlerde konuşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ama sınav gününde mümkünse bu tarz muhabbetlerden uzak durmanızı ben öneriyorum. Evet, sözel oturumda 50 soru karşıma çıkacak. 75 dakika sürem olacak. Sayısal oturumda da burada yazdığı gibi 20 soru matematik, 20 soru fen, toplamda 40 sorumuz olacak ve 80 dakika süremiz olacak arkadaşlar. 11.30'da başlasa 12.30, 20 daha 1'e 10 kala sınavınız tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, ne yapalım sınav günü? Önce sınavdan önce neler yapalım onu konuşalım. Burada ders notları gibi size notlar hazırlamıştım. Unutmayayım söylediğim herhangi bir şeyi, yani söylemem gereken herhangi bir şeyi es geçmeyeyim diye. O yüzden buradan bakacağım. Dediğim gibi zaten en başta söylemiştim. Giriş belgesiz sınava girmeniz mümkün değil. O yüzden okul müdürlüğünden bir an önce giriş belgenizi temin etmediyseniz temin etmeniz beklenir. Daha sonrasında burada gördüğünüz hazırlık gibi akşamından, bakın sınav sabahına bu işi bırakmayın. Akşamından kimlik kartım, giriş belgem, en az 2 tane sınav kalemim, kalem tıraşım, silgim hazır olmalı. Suyumu hazırlayabilirim. Eğer havalar bugünlerde ısınmaya başladı, yaşadığınız iklim çok çok sıcaksa soğuk su tercih edebilirsiniz. Dolaba koyun ama sabah unutmazsınız umarım. Onun dışında böyle işte şeffaf bir şekilde şişede bir su götürebilirsiniz. Bunları akşamdan hazırlıyoruz. Daha sonra tabii ne yapalım? Akşam yemeğinde, sınavdan bir önceki akşam yemeğinde baharatsız, mümkünse acısız şeyler, daha böyle Midenizi rahatsız etmeyecek şeyler yemeyi tercih edin. Çünkü gerçekten hani mide bağırsak sistemi sıkıntıya girdiği zaman gerekse gece, gerekse sınav sabahında sizi bayağı sıkıntıya sokacaktır. Daha sonrasında hani az önce de söylediğim gibi 2025 LGS kılavuzunu mutlaka okuyun. Son ana bırakmayın. Bu videodan sonra okuyun ya da cumartesi günü okuyun, fark etmez. Başka ne yapalım öğretmenim sınavdan önce? Son gün cumartesi günü teknolojiden mümkün olduğunca uzak durun. Çok fazla sizin zihninize bir bilgi akışı var her yerde. Sınav kolay olacak, sınav zor olacak, sınavda şu çıkacakmış, böyle olacakmış. Artık yapacağınızı yaptınız, çalıştınız, elinizden geleni yaptınız. Bu tip şeylere işte zor olacakmış, kolay olacakmış, fen zor olacakmış, matematik kolay olacakmış gibi şeylere itibar etmeyin. Sınav anında göreceksiniz onun hepsini zaten. O yüzden mümkün olduğunca teknolojiden uzak, zihninizi berrak bir şekilde tutacak şekilde dinlenerek geçirebilirsiniz. Evinizde son kez ders notlarınıza göz atabilirsiniz ki ben bunu öneriyorum aslında. Eğer kendinizi ekstra strese sokmayacaksanız, rahat hissedecekseniz notlarınıza göz atmanızda herhangi bir sakınca yok cumartesi günü. Hani derler ya son gün mutlaka kendinize ayırın, işte derse bakmayın. Yani bu bir tercih meselesi kesinlikle. Başka ne yapalım sınavdan önce? Yani erken uyuyun demiştim zaten. Peki gece yattım. Bütün hazırlığımı yaptım. Teknolojiden uzak bir gece geçirdim. Rahatça da uyudum. Ne yapacağım? Sabah 9'da sınavım var, biliyorum, sınav binasında olmalıyım. Dolayısıyla ona uygun şekilde sabah planımı yaparak uyumam lazım. Niye? 9'da sınav binasında hazır bulunmam gerekiyor. Hazır bulunacağım için en az 8.45'te bence sınav binasının bahçesinde bulunmanız gerekiyordur. Yani gerekir. Neden? Dedim ya, herhangi bir aksilik, herhangi bir son dakika işte trafik, bir şey unutma, birinin böyle bir herhangi bir yardıma ihtiyacı olma durumu vesaire. Yani her şey başınıza gelebilir arkadaşlar. Dünya hali yani. O yüzden lütfen son dakikaya bırakmayın, temkinli olun diyorum. Evet, ne dedik? Sabah 9'da sınav binasında olacak şekilde kahvaltınızı yapıyorsunuz. Yol hesabını da katarak evden çıkıyorsunuz. Üstünüz aranacak dedik. Herhangi bir teknolojik alet sokamıyorsunuz. Tabii kendi bir sağlık sorununuz vesaireniz yoksa. Kılavuzda bunlar belirtiliyor zaten. Hani neleri sokabilirsiniz, neleri sokamazsınız. Kız öğrenciler için kolye, küpe, bilezik bunları kesinlikle sınav alanına sokamıyorsunuz. O yüzden bunları akşamdan üstümüzden çıkarıyoruz. Yine ne yapmamız gerekiyor akşamdan? Hazırladığımız kimlik belgesi, giriş belgesi, peçete, su, işte silgit, kalemtıraş bunları yanımıza almayı unutmuyoruz sınav günü.
Sözel oturum bitince dedim ya sınav muhabbeti yapmayın diye, az önce açıkladım onu zaten. Stres anında diliniz damağınız kuruyabilir heyecandan. O yüzden çok fazla su içmemeye çalışın. Çünkü sınav anında biliyorsunuz ki tuvalete çıkamayacaksınız. O yüzden mümkün olduğunca az su için. Tabii ki kendinizi de pişirmeyin. Çünkü artık havalar sıcak. Demek değildir ki hiç su içmeyin. Yoksa bunu niye yanıma alıyorum zaten. Ama yudum yudum böyle hani diliniz damağınız kurudukça yudum yudum içmek de faydalı olacaktır sizin için. Hava durumuna uygun rahat giysiler giyinmeyi tercih edin lütfen. Dedim ya havalar sıcak gidiyor bugünlerde. Hani böyle kendinizi pişirecek, sıkıntıya sokacak giysiler giyinmekten kaçının. Evet. Heyecanınızı kontrol etmek için nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Daha önceden bununla ilgili bir bilginiz yoksa bununla ilgili videolar dinleyebilirsiniz. Diyafram nefesi almayı size önerebilirim. Böyle uzun nefesler <sighs> şeklinde diyafram nefesleriyle birkaç kez yaparak sınav stresini, heyecanını yatıştırmaya çalışabilirsiniz ki yaşayacağınız her türlü duygunun çok normal olduğunu lütfen bilin. Çok uzun emekleriniz, çabalarınız var. Bunun sınav gününde acaba yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım kaygısı olması, bu şekilde yansıması size çok normal ki emin olun sınava hazırlanan herkes için, bu sınava girecek olan herkes için bu şeyler, bu şartlar aynıdır. O yüzden hani mümkün olduğunca rahat olmaya çalışın. Size çok rahat olun gençler desem de işe yaramayacaktır. Siz zaten o gün kendiniz bunların hepsini deneyimleyeceksiniz. Ama bilin ki yani şu bilinçte sınav anında da sınav öncesinde de şu bilinçte olmanız gerekiyor. Ben sınavdan önce ne yaşıyorsam ya da sınav anında ne yaşıyorsam herkes benimle aynı durumda. Bunu bilmek gerçekten sizi bir tık rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Hani şeyi söyleyebilirsin yani kendine. Birkaç saat sonra bu sınav maratonu bitecek. 1'e 10 kala dedim mi artık tamamen bitiyor. Ve ben şimdiye kadar elimden gelenin en iyisini yaptım zaten. Sınavı da artık bu saatten sonra biraz takdir ilahi gerçekten sınav anında yapabilecekleriniz ya da yapamayacaklarınız. O yüzden kendinizi bu şekilde motive etmeniz, ben elimden geleni yaptım demeniz çok faydalı olacaktır. Geldik sınav anına. Artık sınav binasına da girdik sorunsuz bir şekilde. Her şey hazır. Bu gördüğünüz masa düzeni hazırlanmış bir şekilde, yanında optik formu vesaire var. Ne yapacaksınız? Kılavuzda yine bir imza atma kısmı var. Muhtemelen optiğinizi işaretlemeniz gerekecek. İmza atmanız gerekecek. İmza atmayı unutmayın. Bunu zaten sınav görevlileri sizi o anda uyaracaktır. Kulak dolgunluğunuz olsun diye söylüyorum. Sınavda sıraya oturduğun andan itibaren İnsanın ruh haline göre ya zaten gözünüz hiçbir şey görmez ya da yandaki insanları incelemeye başlarsınız. Acaba onlar ne durumdalar falan diye. Bu bir tık daha stresli bir insanın yapabileceği bir şey değildir ama zaten bence kendinize odaklanmak, kendinizi motive etmeye çalışmak çok daha faydalıdır dış faktörlerden ziyade. O yüzden ilk sınava oturdum, sıraya oturdum ve kendime güvendiğimi kendime tekrarlamam gerekiyor. Suyumuzu sınav kağıdımızdan, sınav optiğimizden, kitapçığımızdan uzak tutalım. Bunu iyi kapatmadıysanız ıslanırsa sınavınız tehlikeye girebilir. O yüzden bunu masanın üstüne bırakmayıp mümkünse sıranızda yanınıza koyabilirsiniz. Sıra arkadaşınızmış gibi. Ben burada örnek olarak koydum. Hani neler almalısınız sınavda yanınıza diye. Cevap kağıdını imzalamayı unutma dedik. İstediğin dersten zaten başlayabilirsin. Şimdiye kadar bir taktik girdiğin denemelerde oluşturmuşsundur. Kendini rahat hissettiğin, en başarılı olduğun dersten başlamak istemek çok normaldir. O yüzden o dersten başlayabilirsiniz. Tabii ki bir başlama zili olacak. Sınav başlama zili ve bitiş zili olacaktır muhtemelen. O yüzden onlara riayet ederek. Sınava başladın, tabii ki çok heyecanlı başlayacaksın. Çok doğal dedim ya, herkes seninle aynı duyguları yaşayacak. Birkaç dakika sonunda soruları okumaya başladıktan sonra birkaç dakika sonunda bu heyecanının, stresinin yatıştığını zaten kendinde hissedeceksin. Yavaş yavaş kalp ritmin yerine oturacaktır. Hiç bilmediğin sorularda vakit harcamak tabii ki yapılmaması gereken en büyük davranışlardan bir tanesi. Kesinlikle sorularda vakit kaybetmiyoruz. Eğer o konu hakkında hiçbir fikriniz yok, 4 seçeneğin 4'ü hakkında da bir fikriniz yok, o soruyu kesinlikle kesinlikle boş bırakıyorsunuz. Sallamaktan ziyade arkadaşlar. Neden? Biliyorsunuz 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Yaptığınız her yanlış doğrularınızdan katsayı olarak götürecektir. O yüzden mutlaka hiçbir fikrin yoksa o konuyla alakalı o konuyu, o soruyu boş bırakmanız gerekiyor. Optik işaretlemeyi sınav sonuna kesinlikle bırakmayın arkadaşlar. Yani mesela açtım. Bilmiyorum şu an sınav sorularını gösterebilir miyim ama. Hadi burada bir iki soru olmuş olsun. Benim taktiğim bu tabii ki. Siz isterseniz her çözdüğünüz sorudan sonra işaretleyebilirsiniz. Ama kesinlikle ve kesinlikle sınav sonuna tüm sınavı ben bitirdim. Sınavı bitirdikten sonra bunu işaretleyeceğim demeyin. Vaktiniz yetişmeyebilir belki de. Bu riski kesinlikle göze almayın ki zaten aşağı burada kurallar varmış, sınav kuralları. Kitapçığın sonunda mesela sınav başlama zili çalana kadar bu kuralları okuyabilirsiniz. Zaten siz okuyun diye yazılıyor buraya. Daha sonrasında ne dedik başka? Optik işaretlemeyi sınav sonuna bırakma. Sayfa sayfa gidebilirsin. Bir sayfadaki soruları çözdün. Optiğini getirirsin. İşte 2 soru, 3 soru. O şekilde devam edebilirsin. Neden sınav sonuna bırakma? İşte vaktin yetişmeyebilir.
Olabilir. Kaydırmamak için, kaydırma yapmamak için çok çok önem göstermeniz gerekiyor. Başka ne olabilir? Sınava başladınız, en güvendiğiniz derse başladınız. Diyelim ki Türkçe. Türkçeden başladınız ve ilk soru zor geldi size. Gelebilir. Belki de o sınavın en zor sorusunu ilk başa koydular. Bu sizin motivasyonunuzu kesinlikle boşa çıkartmasın. Mutlaka içerisinde, yani bu sınav ayırt edici bir sınav. Merkezi sınavlar mutlaka ayırt edici sınavlardır. İçerisinde mutlaka kolay sorular da olacaktır, zor sorular da olacaktır. O yüzden zor soru ilk soruya denk gelmiş olabilir mi? Olabilir. Çok basit bir soru da gelebilir ilk soruya. Olabilir yani. O yüzden bu bilinçle, yani mutlaka içerisinde zor sorular da olacak, kolay sorular da olacak bilinciyle sınavı çözmeye başlamanız yine sizin için faydalı olacaktır. Mutlaka dedim yani, ben bu dersi zaten yapamıyorum, atıyorum İngilizce olsun bu ders. Ben zaten İngilizceyi yapamıyorum deyip kesinlikle boş bırakmayın. İyi kötü kulak dolgunluğunuz vardır. Yani çok fazla çalışmadıysanız bile mutlaka mutlaka çözebileceğiniz sorular vardır. Matematikte, İngilizce'de. O yüzden tüm soruları mutlaka okumaya özen gösterin. O yüzden diyorum bir soruda çok fazla vakit harcamayın ki diğer sorulara da bakmaya vaktiniz kalsın. Sorularla inatlaşmayın. Hani boş bıraktığınız sorulara daha sonrasında dönebilme şansınız olsun. Ne olabilir? Silme işlemini temiz yapmalısınız arkadaşlar. Yani fikir değiştirebilirsiniz tabii ki. Sonradan doğru cevabı bulabilirsiniz. Ama bu silginin çok çok iyi siliyor olması gerekiyor. Mesela ben burada size bir örnek göstermiştim. Bakın. Gördünüz mü? Eğer bu silgi güzel silmiyor olsaydı, ben daha önce A'yı sildim diye işaretledim. Eğer iyi silmiyor olsaydı çift cevap işaretlemişsin diye o sorunu tamamen iptal edebilirdi. O yüzden silginizin güzel silen bir silgi olması gerekiyor. Sonra ne dedik? Sınav bitiminde sınav kitapçığı ve optik formunu görevlilere eksiksiz bir şekilde teslim etmeniz gerekiyor. Tabii ki vaktiniz kalırsa bu kitapçığı bir kontrol etmeniz, optiğe doğru mu işaretledim, boşlarım var mı, boşlarımı nasıl yapabilirim gibi düşünceler oluşabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm notlarımı yine sizin için çalıştım, aldım. Eksik kalan herhangi bir şeyim varsa da siz sınav kılavuzunu okuyarak eksiğinizi tamamlamanız gerekmektedir. Hepinize gerçekten canı gönülden başarılar diliyorum. Şimdiye kadar daha önceki videolarımı izlemiş olabilirsiniz. İlk kez bana denk geliyor olabilirsiniz. Emek verdiğiniz, çaba verdiğiniz için Allah yar ve yardımcınız olsun. Emin olun. Sınav anını gerçekten güzel kontrol etmeyi başarırsanız güzel sonuçlar alacağınıza emin olabilirsiniz. Allah emekleri zayi etmez inşallah. Ama tabii ki hani çok dua ettim, çalışmadım ama dua ettim. Böyle bir dünya da yok. Çalıştıysanız karşılığını alacağınızı bilmeniz gerekiyor. Evet, bir serüvenin sonuna geldik. Gerçekten Zordu. Evet, çok emek verdiniz. Ama karşılığını inşallah alacaksınızdır. Hepinize çok çok başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İhtiyacınız olursa her zaman bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aynı isimli Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımın ismi aynısı Instagram'da da var. Hepinize tekrar tekrar <laughs> başarılar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah.